Şimdi izleyelim ama hemen anlamaya çalışmayalım. Hollywood tarih kitaplarını baştan yazıyor gibi görünüyor ama gerçekte neredeyse tümü yanlış. Devasa savaşlar, kahramanlık hikayeleri, dramatik aşklar hepsi ekranlarda görkemli ama gerçek tarih çoğu zaman bambaşka. İşte tarihe hiç uymayan ve hatalarıyla dikkat çeken 10 film. 1. film Troy. Truva Savaşı'nı anlatan bu film, devasa savaş sahneleri ve epik aşk hikayeleri ile izleyiciyi büyülüyor. Aşil'in kahramanlığı, Hektor ile olan mücadeleler ve Helen'in aşkı. Hepsi sinematik açıdan etkileyici ama tarihsel gerçeklerle neredeyse ilgisi yok. Film, Homeros'un İlyada'sından esinlenmiş olsa da efsaneler ile gerçek olayları karıştırıyor. Hataları, Truva Savaşı'nın tarihi ve detayları belirsiz. Filmdeki gibi dramatik aşk hikayesi yok. Aşil'in ölümü ve savaş sahneleri abartılmış. Truva'nın düşüşü filmde gösterildiği gibi hızlı ve epik değil, çok daha karmaşık ve tartışmalı. Film 2. Braveheart. William Wallace'ın kahramanlık hikayesi filmde epik bir romantizmle sunuluyor. İngilizlerle yapılan savaşlar, dramatik intikam sahneleri ve duygusal aşk hikayeleri izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Ama gerçek Wallace'ın hayatı ve kişiliğiyle filmin sunduğu kahramanlık oldukça farklı. Hataları: Wallace'ın giyimi ve görünümü gerçek değil. Filmdeki gibi kılıç kuşanmış ve mavi yüz boyasıyla savaşmış değil. Bazı karakterler tamamen uydurma. İngilizlerle savaş sahnesi dramatize edilmiş, gerçek savaşlar daha stratejik ve karmaşıktı. Film 3. 300 Sparta. Sparta'nın cesur askerleri ile Persler arasındaki savaş filmde görsel bir şölen olarak sunuluyor. Kan, kas ve dramatik slow motion sahneleri ile aksiyon dorukta. Ama gerçek tarih bunun çok daha ötesinde ve karmaşık. Hataları: Persler neredeyse saf kötülük olarak gösterilmiş, gerçek hayatta kültürel ve siyasi açıdan çok daha karmaşıktılar. Savaşçı sayıları ve taktikler dramatize edilmiş, gerçek savaşlar daha stratejik ve detaylıydı. Film abartılı bir aksiyon şöleni sunuyor. Film 4. The Patriot. Amerikan Devrimi filmde tek bir kahramanın bakış açısıyla anlatılıyor. İntikam ve dramatik hikaye ön planda, izleyici bir adamın devrimini değiştirdiğini sanıyor. Oysa gerçekte savaş çok sayıda grup ve strateji ile yürütülüyordu. Hataları: Amerikan Devrimi tek bir kahraman üzerinden anlatılmış. Gerçek çok daha karmaşık. İntikam temalı dramatik hikayeye uydurma. Karakterin çoğu ve bazı olaylar tarihsel olarak doğrulanmamış. Film 5.
Alexander. Büyük İskender'in hayatı filmde kahramanlık ve dram ile işlenmiş. İzleyici İskender'in her zaferini ve duygusal kararını ekranda izliyor. Ama gerçek İskender'in yaşamı ve politik hamleleri çok daha karmaşık. Hataları: İskender'in karakteri ve seferleri abartılmış, dramatik sahneler süslenmiş, bazı savaş stratejileri ve politik kararlar yanlış gösterilmiş. Film İskender'in kişisel yaşamını dramatize etmiş, tarihi gerçekler ikinci planda bırakılmış. Film 6. Kleopatra. Mısır Kraliçesi Kleopatra'nın hikayesi filmde görkemli sahneler ve dramatik aşklarla aktarılıyor. İzleyici Kleopatra'nın Roma ile ilişkisi bir romantik efsane gibi izliyor ama gerçek çok daha politik ve karmaşık. Hataları: Kleopatra'nın aşk ilişkisi abartılmış. Politik olaylar ve stratejiler dramatize edilmiş. Kleopatra'nın karakteri ve Roma ilişkiyi çarpıtılmıştır. Film 7. Pocahontas. Hepimiz Pocahontas'ın John Rolfe ile aşkını biliyoruz. Filmde dramatik ve masalsı bir hikaye sunuluyor. Ama gerçekler çok farklı. İlişkileri romantik değil, politik ve kültürel bir bağ üzerineydi. Hataları: Pocahontas ve John Rolfe arasındaki aşk dramatize edilmiş. İngiliz yerleşimcilerle ilişkiler romantik gösterilmiş, gerçekte politik ve kültürel etkileşim vardı. Yerli halkın yaşamı ve kültürü çarpıtılmış. Film 8. Kral Arthur. Efsanevi Kral Arthur filmde Roma askeri olarak gösteriliyor. İzleyici epik savaşlar ve kahramanlık sahneleri görüyor ama tarihsel kayıtlar çok daha belirsiz. Hataları: Arthur'un Roma askeri olarak gösterilmesi tarihi kayıtlara uymuyor. Efsanevi savaş sahneleri dramatize edilmiş. Arthur'un varlığı ve zamanı belirsiz. Film net cevaplar veriyor. Film 9. Milattan önce 10.000. Taş devrine gidiyoruz ama film tamamen fantastik bir anlatım sunuyor. İzleyici tarih sahneleri izliyor ama arkeolojik gerçeklerle uyuşmuyor. Hayvanlar ve av teknikleri yanlış. Hataları: Kullanılan hayvanlar ve av teknikleri yanlış. Toplum yapısı ve teknoloji arkeolojik bulgularla uyuşmuyor. Filmde yaşam ve teknoloji tarihçiler tarafından reddediliyor. Film 10. Son Samuray. Samuray kültürü ve Meiji restorasyonu filmde dramatik bir kahramanlık hikayesi olarak sunuluyor. İzleyici batılı bir kahramanın samurayları etkilediğini sanıyor ama tarih çok daha karmaşık ve politik. Hataları: Direnişin siyasi ve kültürel boyutu eksik gösterilmiş. Batılı bir kahramana odaklanılması tarihi çarpıtıyor. Samuray kültürü ve restorasyon dramatize edilmiş. Gördüğünüz gibi Hollywood tarihi çoğu zaman dramatize ediyor, çarpıtıyor veya tamamen uyduruyor.
Bazı filmler eğlenceli ama gerçek tarih perde arkasında çok daha karmaşık ve şaşırtıcı. Sizce bu 10 filmden hangisi tarih hatasıyla en şaşırtıcıydı? Yorumlarda paylaşın, tartışalım ve tarihin perde arkasını birlikte keşfedelim.